Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşimle oynayacağız beraber. Oyuna girsin bir. Nasıl çağıracağım onu? Sen beni çağır. Tıkla evet onu. Tamam, o beni çağırdı. O zaman beraber oynayalım, bir tur atacağız zaten. Başlayalım. Ben Free Fire, PUBG falan oynuyorum bu aralar. Dragon City'ye devam ediyorum, onu bırakmadım. Kardeşimle beraber rank kasıyoruz. İkimiz de gümüş 300. PUBG'da tek başıma rank kasıyorum. Maç başlar inşallah hemen. PUBG videosu çekmiyorum çünkü çok uzun sürüyor maçlar. O yüzden şu anlık çekmiyorum. Belki bir gün çekebilirim, bilmiyorum ama kullandığım karakter de bu benim, Leon. İsmi Leon. Brawl Stars'la alakası yoktur. <laughs> Maçta bir başlamadı ya. Başlar birazdan herhalde. Siz de oynuyorsanız Free Fire arkadaşlar. Güzel oyun bence, fena değil. Otomatik eşleşmeyi kapatmayı yine unutmuşum. Ben takip etmeyeceğim bu rakibi. Şimdi nereye atlasak? Tatil köyüne atlıyorum. <laughs> Böyle kaykay kostümü de çanta kostümü var. Elbiselerim de var birkaç tane, çok değil ama olsun. <laughs> Ben Dinozor 1 2 3 4'üm. Kardeşim de Coşkun 5U1W. <laughs> Düzgün bir isim yapsaymış keşke. Oyunun sesini açmadım, telif falan yemeyelim. Nereden telif yeriz bilmiyorum ama yine de açmadım sesi. Bakalım adam var mı? Ben de bu silahın kostümü var şansıma. Bu çıktı. Bunu alacağım, bunu alayım kesinlikle. Şurada bir tane adam atladı paraşütle. Şuralarda bir yerlerde. Ha, burada yakaladım. Gel buraya. Tamam, bu adamı yendik. Şimdi diğerinde onu da yendik. Yumruk atmayalım ya da.
Burada kostüm de böyle, silah kostümü. En iyi kostümüm bu. Ben niye vuramıyorum bu adamı ya? Vurdum ama ölmedi. Kaçıyor bir de ya. Bomba nerede? Bombam yok ki. Nasıl saldıracağım ben ona? Aha burada.
Nerede Deniz?
Aldım. Ne oluyor? Biri sıktı. Tamam, bunu da aldık. Bu neymiş? Yalı çapkını mı? Yok. Bir dakika, biri sıktı bana. Ne oluyor? Hallettik. Daha 41 kişi var. Muhtemelen maçın hepsini göstermem. Şuralara doğru gidelim. Araç var orada. Bu da buz bombası. Şöyle yolları koyalım. <laughs> Kardeşimin önünü kapattım. Ay, kendi önümüne kapattım. Kardeşim araba süremiyor. O sürerse işler pek iyi gitmiyor.
Evet.
O yüzden sürdürtmüyoruz ona. Arabayı her an takla attırabilir. Ben yine ondan daha iyi sürüyorum.
Adam.
Nerede adam?
Arkamızda arabanın var.
Burada gördüm. Şimdi adamı fırlatacağız. <clears throat> Görmediniz.
Çok iyi biliyorsun arabası.
Çok iyi sürüyorum. Adam kaçıyor yoksa ben ehliyeti kasaptan almadım.
Kasaptan aldın değil mi?
Aa, adam sarıya dönüştü.
Aa, iki tane adam. Bence kaçalım.
<laughs> Ama yeter artık.
Aa, üç tane oldu.
Çok sinirlendim ya. Tamam. Hallettik hepsini. Bu pompalı mı ya?
<laughs> Galiba pompalı bu benim kullandığım. Tavamın da böyle bir kostümü var. Şunu kıralım, ne çıkacak bundan? Bu ne mesela? Şurada oyuncu varmış. Gördüğünüz gibi tabii ben niye ezemedim ya, ben iyiydim. Video çıkınca birden kötü oldum. Dur neyse, arabayı alalım. Biraz drift atalım, sonra videoyu bitiririz. Hop, arabayı bana ver. Olo. Uy. Hop, arabayı bana ver, arabayı. Bir dakika dur, bir iki dakika insene. Hadi görüşürüz, eyvallah. Ya of, in bir ya, in ya. Bozuyorsun ya.
Yok inmem.
Şimdi onun arabasını çarpacağız ve uçuracağım onu. Gel buraya. Kaçma. Ben bekleyin, videoyu kapat.
Aa, drop.
Videoyu kapatmadan önce kardeşimi uçurmam lazım. Çok uçtu ya.
Ya ne yapıyor?
O zaman arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Drop benim.